İşte bunlara müşteri nasıl sağlanabilir? Kolaylıkla, yani herhangi bir işte Google reklamları ya da Meta reklamları, Facebook, Instagram, WhatsApp, bu reklamları bile vermeden bunlara biz müşteri sağlayabilir miyiz? Sağlayamaz mıyız? Bunlara küçük böyle hizmetler verebilir miyiz? İşte bununla ilgili bir yazılım var. Bu yazılımı birazdan göstereceğim değerli arkadaşlar. Bu yazılım sayesinde de düzenli olarak kendilerinden gelir elde edeceğimiz bir şey. Tabii ki insanların sizlere bir para ödeyebilmesi için, sizin bir gelir elde edebilmeniz için onlara o sağladığınız gelirden çok daha fazlasını kazandırıyor olmanız gerekiyor. Ama bu yazılım, biraz sonra bahsedeceğim gohighlevel ismini verdiğimiz bu yazılım sayesinde bugün Amerika'da çok yaygın olarak kullanılmakta. Bu yazılım sayesinde değerli arkadaşlar siz de küçük küçük gelirler elde edebileceksiniz. Yani bu şu anda mesela bir işte işletmeye gidip ben sizin reklamlarınızı yöneteyim dediğin zaman 10 lira 15 bin lira size para verecek. Artı 10 bin lira 15 bin lira da reklama para verecek. Bunu bir küçük işletmenin karşılaması mümkün değil. Onlara böyle 1000 lira, 2000 lira, 3000 liralık bir hizmetle gittiğiniz zaman onlar zaten bunun karşılığında müşteri elde edeceği ve kat kat kazanacağı için bu sizin için kolaylıkla satılabilecek bir iş modeli olmaktadır. Bakın bu pahalı reklam hizmetleri ya da herhangi bir şuradan bir malı alın, üstüne koyun satın ya da dropshipping yapın ya da Amazon işi yapın gibi bir mal satışı olmadığı gibi bir ajansla alakalı da bir işte reklam ajansı ile alakalı bir işte olmadığı gibi network marketing ya da kripto paralarla da alakalı değildir. Bu sadece otomatik olarak yapay zeka sistemlerinin kullanıldığı yazılımlar sayesinde işletmelere sunacağınız küçük küçük hizmetlerden oluşmaktadır. Bu yazılımı 30 gün boyunca ücretsiz olarak deneyebilirsiniz.